Evet, şimdi eserimiz bitene kadar si bemol orta telde la'nın hemen yanında ikinci parmak. Do diyezimizi de üstteki do beşinci parmak kullandığımız yerden 1, 2 perde aşağıda üçüncü parmağımızla eser bitene kadar şu şekil dik şekilde kullanacağız. İlk bölümümüz mi'yi çarparak başlıyoruz. Eserimizin ismi de Çarşambayı Sel Aldı. Mi çarpıyorum bakın. Mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi. Tekrar çarptım. Re, do diyez üst telde. Mi, re, do. Sonra re, do, si de çarptım. İkinci parmağım orta tel, si bemolde. Mi, re, do, re, do, si. Birinci ölçüyü çalıyorum. Mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si. İkinci ölçüye geçtim. Do diyezden başlıyorum üstte. Do, re, re, do. Geri döndüm do'ya. Do, re, re, do. Re, re, do, si bemol. Do, re, re, do, re, re, do, si. Sonra üçüncü parmağımın yanına dörtle çarpma yapacağım do'yu. Do, si, la. Bütün tellere orta alta basıp bütün tellere vuracağım. Do, si, la. Sonrasında si, la, la. Devamında yine aynı. Do, re, re, do, re, re, do, si, do, si, la, si, la, la. Son ölçümüz do, do. Do, do, si, la, si, la, la. La, boş, boş, la, la, la. Döndüm. Mi çarptım, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si de çarptım. Do, re, re, do, re, re, do, si, do çarptım, si, la, si, la, la. Do, re, re, do, re, re, do, si, do çarptım, si, la, si, la, la. Do, do, si, la, si, la, la. La, boş, boş, la, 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 la.